Şu da var.
Hmm, çok güzel. Kendisi canlı değil.
Şu şey, iki biberin altına bak.
Oy.
Savaşlar, katliamlar, ölen öldürülen çocuklar gördük. Kendi dilini, kendi kültürünü, kendisini kaybeden insanlar, topluluklar gördük. Yanan köyler, kentler, ormanlar, hayvanlar gördük. Yoksul insanlar, ağlayan anneler, babalar, her gün bile bile sokaklarda ölüme koşan tinerci çocuklar gördük. Biz de öldük. Ama her şeye rağmen bu yeryüzünde bu yeryüzünde şarkılar söyledik. Teşekkürler dünya.